Herkese merhaba. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Ben Hira. Bugün sizlerle birlikte bir kitap ayracı yapacağız. Hadi geçelim. Evet arkadaşlar, YouTube logolu bir ayraç yapacağız. Ve bu ayraç için de 15 x 15 büyüklüğünde bir kağıt gerekiyor bize. Şimdi ilk olarak kağıdımızı şu şekilde tutup şöyle çaprazlamasına katlayacağız. Ucuca gelmesi lazım. Evet arkadaşlar, bu şekilde üçgen iki katlı bir görünüm elde edeceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi ise şuradaki noktadan başlayıp şu noktaya getireceğiz. Bu ayracımızı. <laughs> Konuşamadım. Şu şekilde. İki tarafa da aynı işlemi yapacağız. Evet arkadaşlar, bu şekilde bir görünüm elde edeceğiz ve bunu şimdi bu köşeleri açıyoruz. Bu köşeleri açıyoruz ve bu köşeleri açtıktan sonra buraları içe katlıyoruz. Diğer tarafa da aynı işlemi yapıyoruz. Evet. Şimdi ise arkadaşlar bu bölümü içe katlıyoruz. Aynen bu şekilde ucuca gelecek biçimde. Bu şekilde bir görünüm elde edeceğiz. Şimdi arkadaşlar bu kenarları katlamamızın sebebi bunları açıyoruz ve yine eski haline getiriyoruz. Ve bu şimdi daha kolay içine girecek bu kenarlar. Şu şekilde. Şöyle. İçine koyduk ve bu şekilde bir görünüm elde ettik. Şimdi arkadaşlar bu tarafları arkaya çeviriyoruz ve buraları yuvarlak yapacak şekilde kalemimizle işaretliyoruz. Şimdi hemen yapıp göstereceğim. Her köşemizi bu şekilde kalemle işaretledik. Yuvarlak olacak biçimde. Şimdi bunları makasımız yardımıyla keseceğiz.
Bu şekilde bir görünüm alacak ve burada kalem lekelerimiz var. O kalem lekelerini gidermek için silgi yardımıyla sileceğiz. Ve ondan sonra çizimimize başlayacağız. Şimdi arkadaşlar siyah keçeli kalemimizi aldık ve buraya göz, ağız ve YouTube logosu çizeceğiz. Bu şekilde. Evet, bu şekilde bir adet göz yaptım. Şimdi diğerini de yapacağım. Bakın bu şekilde diğer gözünü de kapattı. Bu şekilde. Şimdi buraya bir logo çizeceğim. Bakın arkadaşlar bu şekilde oldu. Siz gözleri birazcık daha aşağıda yapmaya çalışın. Bu şekilde güzel bir ayraç edinmiş olacaksınız. Bakın arka tarafta da şuraya mesela örnek olarak bir kitaptan göstermek istiyorum. Mesela arkadaşlar koşan yağmur damlası gördünüz mü? Mesela kitabın burasında kaldıysam katlamak yerine bu şekilde ayracımı koyuyorum. Kapatınca da zaten bu şekilde burada kırmızılığını belli ediyor. Evet arkadaşlar, bu şekilde içeriklerin daha çok gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı, like atmayı ve zil tuşuna basmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.